Hepinize merhaba dostlar. Yine kısa bir levrek avına çıkacağız. Bir sabah suyu yapıp yoklayıp geleceğiz bakalım. Hava biraz yüksek. Balık alabileceğiz mi? Sizlerle paylaşacağım. Şimdiden beni takip etmeyi, beğenip abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizlerle güzel de bilgiler paylaşmaya çalışıyorum. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Seahorse'un yeni sandeliyle sırtı çekiyoruz. Deniyoruz. Çok güzel silikonlar yapmışlar. Müthiş. Hem ufak boyu var hem büyük boyu var. Ben şu an Lidl olan ufak boyla deniyorum. Bakalım balık alabilecek miyiz? Bir tane levrek aldım. Getiriyorum. Sırtı da bindi. İnşallah tekneye almaya da başarırız. Balık güzel. Öbür oltaya doğru gidiyor. İnşallah karıştırmayız. Aldık arkadaşlar. Güzel bir balık aldık. Kilo üzeri. Şöyle balığımı zaten dudağının ucundaydı resmen. Çıkmak üzereydi. Şöyle güzel bir balık nasip oldu. Balık kilo üstü. Şimdiden rast gelsin. Devam edeceğiz. Buraları taramaya devam. Bize rast gelsin. Akıntının tersine karidesimizi bıraktık. Normal karides aksiyonu yapıyoruz. Sadece kolu döndürmüyoruz. Otomatikman zeminde karides aksiyonunu devamlı yapıyor. Etkili bir yöntem arkadaşlar. İzmir'de kullanıyoruz. Sonuç alıyoruz. Diğer illerde tekneden avlanan, karidesle avlanan arkadaşlar için belki bir örnek olur. Deneyebilirler. Biz İzmir'de verim alıyoruz. Bu şekilde dipten güzel levrek avlayabiliyoruz.
Benim bir yöntemim daha var arkadaşlar. Bir tane karidesi de sabit bir şekilde tekneye bırakıyorum. Bakın. Tekne dalgadan dolayı zaten yukarı aşağı yaparken bir nevi karides aksiyonu yapmış oluyor. Bu şekilde duran karidese de hiç almadıysam 20 kere levrek almışımdır. Arkadaşlar. Evet, ağzından çıktı. Balık güzel arkadaşlar. Balık iyi. Balık çok iyi. Balık yaklaşık 2 kilo var arkadaşlar. Gerçekten karides de güzel girmiş. Şanslıyız. Şöyle. Evet. Bakın balık ciddi anlamda güzel boy. Şöyle. Karidesimiz de güzel girmiş. Endişe etmeye pek gerek yokmuş. Şöyle 2 oldu. Bize rast gelsin. Devam edeceğiz bakalım. İnşallah dahası da gelir. Devam. Arkadaşlar. Güzel balık aldım. Oo, güzel balık. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Evet. Evet arkadaşlar. Güzel bir balık daha aldım. Yaklaşık 1,5 kiloya yakın. Bugün balıkların boyları gerçekten güzel arkadaşlar.
Şöyle. Ağzının da ucundaymış. Çıkmak üzereymiş resmen. Evet. Güzel bir boy levrek. Çok güzel bir balık aldık arkadaşlar. Devam. Şöyle 3 tane güzel balığımız oldu. Üçü de kilo üstü güzel balıklar. Devam ediyoruz şimdilik avımıza. Silikon yapıyoruz. Karides çırpıyoruz. Bakalım başka nasibimiz de varsa da sizlerle paylaşacağız. Paşaları yatırdık arkadaşlar. Bize rast gelsin. Devam. 3 tane balık alabildik. Hava da bayağı yükseldi. Çıkışa geçiyoruz. Avımız bu şekilde sonlanıyor gibi. Eğer yolda başka bir oynak görmezsek 3 balıkla günü tamamlayacağız. Herkese rast gelsin. Evet arkadaşlar. Günümüzü tamamladık. 3 tane balığımız var. Verene çok şükür diyelim. Yine peşindeydik. Denk geldi. Hava yükseldi. Çıkmak durumunda kaldık. Balık daha yiyordu arkadaşlar. Güzel de balıklar vardı. Hep kilo üzeriydi. Zaten seyrettiniz. Evet arkadaşlar, benimle birlikte levrek avına veya başka çupra avına, granyoz avına gelmek isteyen arkadaşlar bana DM'den ulaşabilirler, Instagram adresimden. Instagram adresim fishtube arkadaşlar. Bununla birlikte yine yorumlarda da açıklama kısmında da telefon numaram da var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese rast gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.